Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir battaniye modeliyle geldim. Yelek de yapabilirsiniz. Bu dört rengimi kullanacağım. İplerim Alize Diva, uzun süredir de kullandığım iplerim. Fakat kartlarını o yüzden kaybettim. Uzun süredir kullanıyorum. Fakat Aliza'nın ipi gayet de ince bir dokusu olanlardan. Şöyle tığ numaramı da göstereyim. 1.60 milim diyebiliriz. Şimdi modelimiz güzel bir battaniye modeli dedim. Fakat sizler yelek de yapabilirsiniz. Pratik bir model. Hiçbir karışıklığı yok. İlk gördüğünüzde belki karışık olmuş olabilir, size öyle gelebilir. Fakat öyle değil, gayet basit bir model. Şimdi hazırsak geçelim. Evet, bana bu kadar zincir yeterli olacak diye düşünüyorum. Herhangi bir katsayıya göre çekmiyoruz zincirlerimizi. Tığımın başını alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. zincire batarak bakın ikili bir trabzan yaptım. Bir sefer çıkıyorum. Bakın 2 ilmeğim kaldı. Tığımı sarıyorum. Aynı zincire tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum ve tığımda bakın 3 ilmeğim var. 3 ilmeği tek seferde çıkarıp kapattım. Üzerine 2 zincir. Tığımın başını alıyorum. Bakın aynı zincire tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum tığımdan. 2 ilmeğim kaldı. Aynı zincire tekrar batıyorum. Bir sefer çıkarıyorum. Bakın 3 tane ilmeğim var. Daha sonra zincir çekmiyorum. Tığımı sarıyorum. Sayacağım 1, 2, 3. 4. zincire batarak yine bakın bir sefer çıkardım. 4 tane ilmeğim tığımda. Sarıyorum. Aynı zincire tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum. Bakın 5 tane ilmeğim tığımda. 5'ini tek seferde çıkarıp kapattım. 2 tane zincirimi çektim. Daha sonra tığımın başını alıyorum. Bakın aynı zincir. Bakın bir sefer çıkarıyorum. Tığımda 2 ilmeğim kaldı. Tığımı sarıyorum. Aynı zincire tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Tığımın başını alıyorum. Sayacağım 1, 2, 3, 4. zincire batarak bakın bir sefer çıkarıyorum. 4 tane ilmeğim kaldı. Tığ sarıyorum. Aynı zincire tekrar yine bakın bir sefer çıkardım. 5 tane ilmeğim tığımda. Şöyle 5'ini tek seferde çıkarıp kapattım. 2 tane de zincirimi çektim.
Tığımın başını alıyorum. Aynı zincire tekrar batıyorum. Bakın. Yine bir sefer çıkardım. 2 ilmeğim kaldı. Sarıyorum. Aynı zincire tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum. 3 ilmeğim kaldı. Daha sonra tığımı sarıyorum. Diğer iki trabzanımı 1, 2, 3, 4. zincire geçiyorum. Yine bakın bir sefer çıkarıyorum. 4 tane ilmeğim. Tığ sarıyorum. Yine batıyorum. Yine bir sefer çıkardım. Bakın 5 tane ilmeğim şu an tığımda. Tek seferde çıkarıp kapattım ve 2 tane zincirimi çektim. Bakın tığ sarıyorum. Yine bakın aynı zincire, son battığım zincire yani yine bir sefer çıkardım. 2 ilmeğim. Yine batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkardım. 3 tane ilmeğim burada oldu. Tığımı sarıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batarak yine bakın bir sefer çıkarıyorum. 4 ilmeğim. Aynı zincire tekrar yine bir sefer çıkardım. Bakın 5 tane ilmeğim. Tek seferde çıkarıp şöyle kapattım ve 2 tane zincirimi çektim. Bakın bu şekilde. Yine tığ sarıyorum. Bakın aynı zincire batarak bir sefer çıkardım. Tekrar batıyorum. Yine bakın bir sefer çıkardım. Bakın 3 tane ilmeğim. Şimdi sayacağım. 1, 2, 3, 4. zincire yine bir sefer çıkardım. Tığımı sardım. Yine bakın bir sefer çıkardım. 5 tane ilmeğimi tek seferde çıkardım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim hanımlar. Evet bakın ben böyle sona kadar geldim. Gösterdiğim gibi yaptım. Şimdi burada bu ipimizi kesiyoruz. Çünkü her sırada farklı ipe geçeceğimiz için kesiyoruz. Yürütmek bu şekilde yapmıyoruz. Şimdi ise yeşil rengimi alıyorum. Evet, yeşil rengimi şöyle bir sabitlemek için iki tane zincirimi çekeceğim hemen. Modelin bakın başındaki şuradaki hatırlarsanız buraya bir trabzan yapmıştık. O kısma batarak sabitledim. 3 tane zincirimi çektim. Başlangıçta hatırlıyorsanız ilk V'ye batacağım. Bakın trabzanımı yaptım. Bir kez çıkardım. 2 ilmeğim kaldı. Tığımı sarıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine bakın bir kez çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. 3 ilmeği birden çıkarmıştık. Hatırlarsanız en alt sırada da ilk başımızda. Yine 2 zincir çektim araya.
Tığın başını alıyorum. Şimdi aynı V'nin içine tekrar batıyorum. Bakın. Bir kez çıkarıyorum. 2 ilmeğim kaldı. Aynı V'ye tekrar batıyorum. Yine bir kez çıkardım. Bakın 3 tane ilmeğim var. Tığ sarıyorum. Sıradaki V'ye geçiyorum. Yine aynı şekilde. Bir kez çıkarıyorum. Bakın 4 ilmeğim. Tığ sarıyorum. Aynı V'ye tekrar battım. Yine bir kez çıkardım. Bakın 5 tane ilmeğim. 5'ini tek seferde çıkarıp kapattım ve 2 zincir çektim. Daha sonra tığ sarıyorum. Bakın aynı V'nin içine yine bir kez daha battım. Bakın 2 ilmeğim. Tığ sarıyorum. Buraya bir trabzan daha yapacağım yani. Bir kez çıkardım. Bakın 3 tane ilmeğim kaldı. Tığ sarıyorum. Diğer V'ye geçiyorum. Yine burada da bir kez çıkarıyorum. Bakın 3 4 tane ilmeğim. Tığ sarıyorum. Yine batıyorum. Yine bakın bir kez çıkarıyorum. Bakın 5 tane ilmeğim yine aynı şekilde. Tek seferde 5'ini çıkarıp şöyle kapattım ve üzerine 2 zincir çektim. Tığ sarıyorum. Bakın aynı V'nin içine bir kez batıyorum. Bakın bir sefer çıkıyorum. Tığ sarıyorum. Bakın bir sefer çıkarıyorum. Bakın 3 tane ilmeğim. Tığ sarıyoruz. Diğer V'ye geçiyorum. Yine aynı şekilde bakın bir kez çıkardım. 4 tane ilmeğim kaldı. Tığ sarıyorum. Yine bakın bir kez çıkarıyorum. 5 tane ilmeğim. Tek seferde çıkarıp kapatıyorum ve 2 tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Bütün sıralar bu şekilde. Bütün renkleri bu şekilde, yani V'lerin içine bu şekilde dolduruyoruz. Aynı V'nin içine yine bakın 2 zincirden sonra doladım. Bir kez çıkardım. 2 ilmek kaldı. Batıyorum. Yine bakın bir kez çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. Tığ sarıyorum. Bakın sıradaki V'ye geçiyorum. Yine bakın bir kez çıkarıyorum. 4 ilmeğim kaldı. Tığ sarıyorum. Yine aynı trabzan V'ye bir kez çıkardım. Bakın 5 tane. 5'in tek seferde çıkarıp yine 2 zincir çektim. Tığ sarıyorum. Bakın son battığım, yani 2 tane trabzanı yan yana yaptım. V'nin içine yine bakın. Bir kez daha battım. 2 ilmek bıraktım. Tığ sarıyorum, batıyorum yine bakın. Bir kez çıkarıyorum bakın. 3 tane ilmeğim. Tığ sarıyorum.
Diğer V'ye geçiyorum. Yine aynı şekilde batıyorum. Bakın bir kez çıkarıyorum. 4 ilmeğim. Batıyorum. Yine bakın bir kez çıkarıyorum. Bakın 5 tane ilmeğim. 5 ilmeği tek seferde çıkardım. Üzerine 2 zincir çektim. Tamamen bu şekilde model arkadaşlar. Bütün sıralarda, yani diğer renklerle de yine aynı bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi diğer sıraları biraz daha büyüteceğim. O şekilde göstereceğim. Sizler zaten modelin nasıl yapıldığını anlamış oldunuz bu iki sırada. Nasıl gösterdiysek aynı şekilde üst sıralarda devam ediyor. Şimdi ben diğer renkleri de kullanarak tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, sizler de gösterdiğim gibi uyguladığınızda elinizde olacak model bu şekilde. Şu iki sırada şöyle göstereyim. Şu iki sırada ben sizlere tam olarak nasıl yapılacağını anlattım. Söylediğim gibi bu iki sıra bütün sıraların aynısı zaten. O yüzden iki sıranın yeterli olacağını düşündüm. Kolay bir model, yapılışı da kolay. Bakın battaniye olarak da çok güzel olur diye düşünüyorum. Yelek de yapabilirsiniz isterseniz, tercih sizin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Açıklayıcı bir video çekebilmişimdir sizler için. Yapmak isteyen hanımlara videomun yardımcı olmasını çok isterim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz destek amaçlı abone de olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.